Karışık kitaplardan okumaya devam ediyorum efendim. Hayatta nerede olursanız olun, sizin yerinizde olmak isteyen insanlar var. Kendimize acımayı, yakınıp sızlanmayı bırakalım. Şükredelim. Müşterilerimize, işimize, kazancımıza, çevremizdeki insanlara, olmasını umduğumuz şeyler için de şükredelim. Her zaman beklenti içerisinde olalım. Bu dünyada milyarlarca insan yaşadı. Adlarını bile bilmiyoruz. Birkaç günlüğüne buradayız. Ondan sonra gideceğiz. Hayatımızın elimizin altından kayıp gidiyor. Hayat kısa. Hayatımızı umutsuzluk içinde kendimize acıyarak, şikayet ederek geçirmeyelim. Elimizden gelenin en iyisini yapalım ve hayata inanalım. Yaratıcı en iyi insanla tanışmamızı, en iyi anlaşmayı yapmamızı, en iyi işe sahip olmamızı istiyor. Her yönden zenginlik içerisinde yaşamamızı istiyor. Yaratıcı bizim isteyebileceğimizden daha fazlasını vermek istiyor. Ama bunu almaya hazır olmalıyız. Layık olduğumuza inanmalıyız. Üzerimize düşeni yapmalıyız. Çanakkale'de tabur komutanı şehit olunca görev 28 yaşındaki Yahya Çavuş'a kalmıştı. Yahya Çavuş ve 66 arkadaşı düşmanla tam 48 saat çarpıştılar. Bulundukları nokta çok önemliydi ve burada düşmanı bir saniye oyalamak bile yüzlerce askerin ölmesini önleyebilirdi. Düşman mevzileri o kadar yakındı ki düşmanların yerlerini tespit etmemeleri için yaralandıklarında bağırmalarına izin yoktu. 67 kişi 3000 kişiye 48 saat direndi. Teker teker. Düşman büyük bir ordunun olduğunu sanıyordu. O cephede ama son askerde ölüp tepeye çıktıklarında 67 kişiyi görünce büyük şok yaşadılar.
3000 kişi onların üzerine geldiğinde onlar da pes edebilirdi ama bunu yapmadılar. Onlar zor olanı seçtiler. Bir şeyler başarmak istiyorsanız başarmama ihtimalini ortadan kaldırmalısınız. İnsan isterse her şeyi başarır. Her gün yeni bir başlangıçtır. Karışık sayfalardan okuyorum efendim. Büyük hayallerin büyük mücadelesi vardır. Bu gerçeği değiştirmeye çalışmayalım. Yaşadığımız olumsuz tecrübelerin zihnimizde ve yüreğimizde yeterince yaşamasına izin verirsek gerçek ve kalıcı bir probleme dönüşürler. Geçen hafta yaşadığımız tatsız bir olayı hala zihnimizde döndürüp duruyorsak, yaşadığımızdan daha olumsuz bir tablo yaratıyoruz demektir. Erken kalkan, geç yatan kaybettiği mala yeniden kavuşur. 60'lık ünlü ressam bir lokantaya girer. Cebinde parası yoktur ama aldırmaz. Lokantacıya yapacağı portresine karşılık yemek istediğini söyler. Güzelce karnını doyurur. Sonra bir çırpıda lokantacının portresini çizerek masaya bırakır. Kalkarken adam gelir, resme bakar, beğenir. Güzel ama der lokantacı, bir dakikada yaptınız bunu, oysa bir saattir yiyorsunuz. Ressamsa bir dakika değil, 60 yıl ve bir dakika diye karşılık verir. Bazen birdenbire başarılı olan birisine bakarak ne kadar şanslı, şu dünyanın adaletine bak deriz. Ama döktükleri alın terini, gözyaşlarını, yaşadıkları hayal kırıklıklarını korkularla, zorluklarla, engelleriyle ve kendileriyle olan mücadelelerini görmeyiz. Defalarca engellere çarpıp daha fazla direnmenin anlamsız olduğunu hissettikleri anları ve duygularıyla olan savaşlarını bilemeyiz. Yola çıkmadan neyle karşılaşırsak karşılaşalım, vazgeçmeyeceğimize karar vermeliyiz.
Birçok engele karşılaşacağımızı peşinen kabul etmeliyiz. Önceden kendimizi hazırlarsak yılmayıp mücadelemize devam ederiz. Altını ateş test eder, güçlü insanları ise zorluklar. Kısaca sayfalardan kitap okudum efendim. Dinleyen olduysa çok teşekkür ediyorum.